Herkese yine merhaba. YouTube'a koyacağım ya bunu, o yüzden böyle bölüm bölüm çek. Hayvan. Hayvan haytu. İkinci sınıfa gidenler bilir. One bir demek. Two iki demek. Ama one öyle yazılmıyor ki, o ne diye yazılıyor. O ne? Two. Hay bir, hay iki diye söylüyorum. Allah rızası. Allah razı olsun. Rızası için bakın Rıza'ya verdim size. Hocam Rıza kim, yakışıklı mı? Mavi gözlü mü? Yakışıklıysa verin. Vallahi bak. Vallahi bak. Ara bul. Gül kele, kalemini. Git kalemini ara bul. Kalemini arayacağım bir dakikan bitmiş telefonu. Ne versene. Ben start, ben yarış, ben finish. Hay Allah. Yerin kulağı. Yerin kulağı var. Benim de kulağım var. Ben yer miyim? Hayır. Yemem. <laughs> Espri. Bu espri çok bayatladı. Tamam, yarın gel terlisini vereyim. Tamam, yarın geleyim terlisine. Göbek adı. Kanka benim göbek adım Elif Mısır'ınkini biliyor musun? Biliyor musun? Dostum inanmayacaksın ama benim göbek adım Arkadaşlar ben şok, ben çağrı, ben A yüz bir. A yüz bir hadi hadi bitmez. Başlangıç. Bu ikisi hepsi kitabın adında ne oldu? Adında olduğu gibi kendi üretimimi son... Yok, bu olmaz. Bir git, sen git, sen git. Sen de geri şuraya yollayabiliyor musun? Anam! Tablet gerizekalılaşma bak. Sen emanet bir şeysin. Ay yazık. Kanka yazık ya, çok üzüldüm kızın haline. Kanka yazık deyip acıma insanlara. O zaman kanka kışık diyorum, bu da acımak mı?
Başlangıç. Aferin, yine başlangıç. Yazık. Daireye ekleme. Anam daire ekleyecek. Dın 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 dın. Göbek hadi geç. Başlangıç geç geç. Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı bu? Aa, tablet. Tablet de bayağı bir ağır. Tamam, şimdi burçlar. Düşündüm.